Yeniden karşınızdayım. Osmanlı-Lehistan ilişkilerine bakacağız. Osmanlı ile Lehistan arasında gerçekleşen savaşlara bakacağız. Neden savaşlar gerçekleşmiş? Şimdi Osmanlı-Lehistan ilişkilerini incelerken öncelikli olarak bilmemiz gereken kişilerden bir tanesi kimdir? Genç Osman'dır. Yani ikinci Osman. Ee, Genç Osman o dönemde e, yönetimde olan, daha doğrusu e, padişah olan kişidir. E, o döneme şöyle bir bakacak olursak, seferin nedenlerine bakacak olursak, neden gerçekleşmiştir bu seferler? Daha doğrusu bu savaşlar. Şimdi Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz bir Kırım Hanlığı var. Osmanlı Devleti'ne bağlı olan e, bu Lehistan topraklarına, yani daha doğrusu Osmanlı Devleti'ne bağlı olan bu Kırım Hanlığı Lehistan topraklarına e, bazı akınlar düzenliyor arkadaşlar. Lehistan'ın kontrolündeki de e, Kazaklar var. İşte o Kazaklar da ne yapıyor? Osmanlı sahillerine saldırmış oluyorlar. Neredeki? İşte bu e, bazı bölgelerdeki Osmanlı sahillerine saldırıyorlar. Şimdi şöyle bir durum var bu durumda da arkadaşlar. Lehistan'da Eflak ve Boğdan'ın e, Boğdan'a e, oradaki işte Osmanlı'nın egemenliğini sona erdirmek için belli başlı hareketlere başlıyor. Oradaki beyliklerin iç işlerine karışıyor arkadaşlar. Peki neden böyle bir şey yapıyor? Çünkü mesela Boğdan. Boğdan e, burada hani egemenliği de diyoruz ama aslında Boğdan Osmanlı egemenliğinde E, resmi olarak değil, yani daha doğrusu Osmanlı himayesinde arkadaşlar. Himayesinde olduğu için de oradaki yöneticiyi, nedir oranın yöneticisi? E, Voyvoda. O Voyvoda'yı e, kim seçiyor? Osmanlı tayin ediyor arkadaşlar. Voyvoda'yı Osmanlı tayin eder. E, buradaki işte bu Osmanlı egemenliği, Osmanlı'nın işte varlığını bitirmek için Lehistan'da Osmanlı'nın işte buradaki beyliklerinin iç işlerine karışıyor arkadaşlar, müdahale ediyor. Seferin gelişimine şöyle bir bakalım. Seferin gelişiminde kim var dedik? Genç Osman var dedik. E, bu yaş bölgelerindeki, yani Lehistan'ın e, ordusunu yeniyor arkadaşlar. Bir ordu karşılıklı e, bir şekilde orada savaş yapıyor. Ardından Hotin dediğimiz bölgeye gidiliyor. Hotin Kalesi kuşatılıyor arkadaşlar. Şimdi burada e, en önemli gördüğümüz şeylerden biri Yeniçerilerin başıbozukluğu vardır arkadaşlar. Disiplinsizliği söz konusudur. Bundan dolayı istenilen bazı başarılar elde edilemiyor. E, sebebi de işte Yeniçerilerin e, başıbozuk olmasının sebebi bahşiş verilmemesi, biliyorsunuz işte cülus bahşişini az buluyorlar. E, bir yandan da işte ulema var, yani yönetici sınıf var. Yönetici sınıf dediğimiz ulema sınıf E, divanda yer alabilir, e, devlet yönetiminde yer alabilir. Arpalık denilen topraklarının ellerinden alınması. Şimdi arpalık nedir? Arpalık e, Osmanlı'daki bir toprak sistemi vardır biliyorsunuz. O toprak sisteminde arpalık toprakta e, yönetici sınıfa işte e, savaşlarda kazandığı başarılardan dolayı verilen topraklardır. Ve bu topraklar Genç Osman döneminde ulemanın elinden alınıyor. Bu da e, ulemanın Genç Osman'a verdiği desteği azalmasına sebep oluyor. Tüm bunlardan sonra gelişmeye baktığımız zaman seferin sonucunda her ne kadar Genç Osman'ın e, kişisel gayretleri olsa da Leh ve Kazak ordularına karşı yapılan hiçbir hücum sonuç vermeyecek. E, bundan dolayı da bir barış teklifinde bulunacak ve Lehistan'la bir Hotin Anlaşması imzalanacak. Hotin Anlaşması'nın maddelerine göre e, Osmanlı yine biraz karlı çıkmış gibi görünse de aslında öyle değil. Hotin Kalesi'ni alıyor mu? Evet alıyor, alıyor. Ama e, şöyle bir durum var. Kanuni dönemindeki e, sınırlara geri dönülüyor. O zamanki e, sınırlar baz alınarak e, Kanuni dönemindeki sınırlar bu şekilde esas alınmış oluyor. Aslında bir gerileme var. E, karşılıklı bir e, birbirlerinin topraklarına saldırmama anlaşması var. Yani karşılıklı bir e, saldırmazlık anlaşması böylelikle imzalanmış oluyor. Şimdi anlaşma, e, daha doğrusu bu sefer her ne kadar çok e, bir gelişme yaşatmasa da seferin sonuçlarına baktığımız zaman, önemli baktığımız zaman e, önemli şeyler görüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada Yeniçerilerin yani Kapıkulu Ocağı'nın bir disiplinsizliği dikkat çekmiş oluyor. Hotin seferinde Genç Osman aklına ilk defa düşüyor. Ne düşüyor? Yeniçerileri ortadan kaldırma, yani Yeniçeri Ocağı'nı kaldırma fikri ilk kez Hotin seferinde Genç Osman'ın aklına düşüyor arkadaşlar. Ve e, tüm bu disiplinsizlik ve e, işte ulemanın desteğinin olmaması gibi gelişmeler e, ve e, Genç Osman'ın yapmak istediği bu takım ıslahatlar e, bazı kesimlerin isyanına sebep oluyor. Padişah tahttan indirilip Yedikule zindanlarında öldürülüyor. Hatta bir rivayete göre denir ki e, Yeniçeriler kulaklarını dahi kesip öldürmüşler deniyor. Geçelim şöyle bin altı yüz altmış sekiz yetmiş iki Osmanlı-Lehistan Savaşlarına. Dönem dönem baz alıyoruz biliyorsunuz ki çünkü çok fazla savaş var. En azından dönemler hakkında bilgi sahibi olmuş oluruz. <clears throat> Bakacak olursak savaşın nedeni nedir? Ukrayna Kazaklarının bin altı yüz altmış sekizde Osmanlı Devleti'nden yardım istemesi üzerine ne yapıyor? İşte Lehistan'ın Ukrayna'yı işgal etmesi var. Ee, Osmanlı Devleti'nin işte muhtemelen bir, e, bir Lehistan, e, Rusya ittifakı, e, meydana gelmesinden endişelenmesi durumu var. Şimdi Ukrayna dediğimiz bölge, şu anki Ukrayna dediğimiz bölge, e, neresidir arkadaşlar? O zaman Ukrayna diye bir bölge var mı? O zaman Ukrayna diye bir ülke, devlet yok. Ne var? İşte Dnieper Nehri diyeceğimiz Dnieper Nehri var arkadaşlar. Bu Dnieper Nehri'nin e, Sağ tarafı Lehlere ait, yani Lehistan'a ait. Ee, sol tarafı ise Rusların arkadaşlar. Şimdi e, devam edecek olursak Lehistan'ın üzerine ne yapılıyor? Bir sefere çıkılıyor. O dönemde de e, kim var? dördüncü Mehmet var. Kamaniç'e bölünen bölgeyi fethediyor. Podolya'yı da bu şekilde ele geçirmiş oluyor ve biz önemli bir anlaşma olan bin altı yüz yetmiş ikide Bucaş Antlaşması'nı imzalıyoruz. Bucaş Antlaşma, Bucaş Antlaşması önemlidir arkadaşlar. Podolya ve Kamaniç'yi fethettiğimiz gibi Osmanlı'nın elinde kalıyor. Ve e, Ukrayna, Ukrayna e, bu Osmanlı himayesindeki e, yani Ukrayna dediğimiz bölge Osmanlı himayesindeki Kazaklara bırakılıyor. <clears throat> Yani Ukrayna diye bir bölge yok ama şu anda Ukrayna dediğimiz bölge. Yani bu ne demek oluyor? E, Lehistan'ın işte e, ne, Dnieper Nehri'nin sağ tarafı olmuş oluyor. Dnieper Nehri'nin sağ tarafı, yani Lehistan'a ait olan bu bölge Kazaklara bulaş, e, bırakılmış oluyor. Lehistan e, Osmanlı'ya karşı da e, her yıl ne yapacak? yirmi iki bin altın olarak vergisini ödeyecek arkadaşlar. Şimdi Bucaş Antlaşması ile ilgili e, bahsedeceğimiz bir de şu konu var. Bu vergi maddesine e, Soylu Meclisi, Lehistan Soylu Meclisi karşı çıkıyor. Bu nedenle yeniden bir savaş başlıyor. Kısa sürede bitiyor. İşte dört yıl kadar bir süre e, sürüyor ve Osmanlı Devleti vergiden vazgeçmek durumunda kalıyor. Bu vergi maddesi çıkmış haliyle güncellenerek Zarovna Antlaşması bin altı yüz yetmiş altıda imzalanıyor. Burası çok e, detay. Bu detayları bilmemize, e, çok üzerinde durmamıza gerek yok. Bucaş Antlaşması'nın önemini bilelim. Osmanlı Devleti'nin Avrupa'da yani Batı'da toprak kazandığı son anlaşmadır arkadaşlar. Podolya Kamaniçe'yi topraklarına kattığı için de en geniş sınırlara ulaşmıştır. Yani ne diyeceğiz? Batı'da Osmanlı'nın en geniş sınırı. Şimdi Batı'da en geniş sınıra neyle ulaştık? Bucaş Antlaşması'yla ulaştık. Doğu'da en geniş su, e, sınıra neyle ulaşmıştık? Ferhat Paşa Antlaşması'yla ulaşmıştık. Peki Doğu'da ilk e, toprak kaybettiğimiz anlaşma neydi? Düşünelim. Nasuh Paşa Antlaşması'ydı. Bunlar kilit cümleler, bunlar kilit noktalar. Bunları bilelim. Ee, Ö S Y M sık sık bunlar üzerinden doğrudan bilgisini sormasa bile yoklayarak soracaktır muhakkak. Dolaylı yoldan sorar. Evet arkadaşlar, Osmanlı-Lehistan ilişkilerine böylelikle bakmış olduk. Ee, zaten testlerde pekiştirmiş olacağız. Şöyle bir geriye dönüp bakın, kısaca inceleyin. Ee, Osmanlı-Rus savaşlarıyla görüşmek üzere. Hazırlanın, önden bir okuyun. Ben hemen geliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.